Gel Türk sinema tarihinin unutulmaz ve birbirine çok yakışan çiftleri. Saymaya kalksak bitiremeyiz. Oldukça fazlalar. Şimdi Altın Kelebeğin şu anki ödülü de işte bununla ilgili. İlk defa verilecek bir Altın Kelebek kategorisi. Yılın en yakışan çifti. En yakışan çift ödülünü kazanları kazanları <laughs> orada evet. <laughs> Siz değil. <laughs> Ahmet ve Murat. <laughs> Genelde herkes buradan böyle bir enerjiyi alıyor tabii. Bu ödülü açıklamak üzere süperstarımızı sahneye davet ediyorum. Ajda Pekkan. Merhaba, merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz teşekkür ederim Evet en yakışan çiftini seçeceğiz televizyon Evet televizyon seyircilerimizin birbirine en yakıştırdığı çifti bu akşam ödüllendiriyoruz Evet teşekkür ederim ah çok güzel defne ile Ömer kiralık aşkı <laughs> <laughs> Elçin Sangu, Barış Andoç. Barış Andoç, Elçin Sangu. Merhaba, başarılarınızın devamını diliyorum. Bu daha başlangıç, nice nice başarılar diliyorum. Bir tane daha var. <laughs> Aynen dizideki gibi çok naziksin. Çok çok evet sevgi dolu. Başarılarının devamını diliyorum. Siz bize neler söylemek istersiniz? Şu anda ödülü tutabilecek durumda bile değilim. Elimi titriyor gerçekten ben çok heyecanlı. Çok teşekkür ederim naziksiniz. Ee, öncelikle gerçekten bize bu desteği veren tüm sevenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten ilk defa dediğiniz gibi verilen bir kategoriymiş. Evet. O yüzden onların da katkısı çok büyük. Tüm Kelebek ailesine ve herkese çok teşekkür ederim. Sesimin titremesinden anlamışsınızdır. <laughs> Sesim kısık da düzeldi galiba. <laughs> Özür dilerim bu yüzden herkesten. Ben başta Star TV ailesine, bizi yan yana getirdiği için... ...Metin Balakoğlu ve ekibine şu anki yönetmenimiz Barış Yoş ve ekibine, senin senaristimiz Meriç Acemi ve ekibine ve bu işte emeği olan herkese, tabii ki oyuncu arkadaşlarımıza ve bizi hiç yalnız bırakmayan, kusurumuzla da kabul eden tüm seyircilerimize teşekkür etmek istiyorum. Ödülü Murat ve Ahmet'e ithaf ediyorum. <laughs> Teşekkürler. Sizleri tebrik ediyoruz ve sizlerin büyük alkışlarıyla yerlerini arıyoruz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun. Sağ olun efendim. Evet. İyi bir oyuncuya